Herkese selamlar. Burası Elazığ Harput Mahallesi'nde Balakgazi tesisleri. Burada bugün cam seyir terası göreceğiz. Tabi Balakgazi Parkı böyle değildi. Son bir senede olabilir. Çok güzelleştirmişler. Şöyle cam seyir terasa doğru ilerleyelim. Şurada güvenlik. Elazığ manzarası aşağıda olacak. Cam seyir teras ne zaman yapılmış? Ekim iki bin yirmi. Ben daha önce gelmiştim. Oldukça ürkütücü bir yerdi. Bu ilk başlangıcı oldukça alçak. İlerledikçe, mesafe yükseldikçe biraz daha korku veriyor. Evet. Oldukça geniş bir teras. Evet, burada yükseklik başlıyor. Buradan bu şekilde manzarayı hem Harput'u hem de Elazığ'ı rahatlıkla izleyebiliyoruz. Aşağıda böyle. Ama buradan manzara güzelmiş. Şimdi ayrılalım.